Arkadaşlar, şimdi elektrik saati süzme sayaç nasıl hesaplanır? Bu önemli bir konu. Onun için bugün de kağıt üzerinde size tarif edeceğim. Öncelikle elimizde bir tane ana saat olsun. Hemen şuraya bir ana saat çizelim. Ana saatimiz 2178 kW. T'ye bakıyorsunuz. Sadece T çıkacak. Burada çıkabilir T. Burada çıkabilir. Burada T1 çıkar. Toplam T 2178 olsun ana saatimiz. Buraya da süzme saatleri yapalım. Buna da 512 diyelim. Bir tane daha süzme saat yapalım. Buna da 128 diyelim. Bir tane daha süzme saat yapalım. Buna da 122 diyelim. İstediğiniz kadar süzme saat yapabilirsiniz. Hadi bir tane daha yapalım. Buna da 156 diyelim. Buna da yeni almış olsun. Buna 0 diyelim. Bu arkadaşımız yeni gelmiş olsun. Buna da hadi acil servis 112 diyelim. Ama ana saatimiz bu. Elektrik önce buna geliyor. Buradan da bunlara gidiyor. Tamam mı? Bu ayımız diyelim bu ay Ocak ayı. Gelelim aynı sistem Şubat ayına. Aynısını çizelim. Aynı saatleri buraya çizelim. Şimdi de Şubat ayına bakacağız. Şubat ayında kim ne kadar kullanmış? Evet. 512 kullanan 550 diyelim. 128 kullanan 150 diyelim. 122 kullanan 130 diyelim. 156 kullanan 170 diyelim. Bu arkadaşımız yeni almıştı. Buna da 10 diyelim. 112 kullanana 130 diyelim. Ve ana saatimizde 2178'imiz 2500 diyelim. 2500 diyelim. Ana saatimiz. Bunlar kilowatt. Toplama bakıyorsunuz. T. Buradaki T1, T2, T3 önemli değil. T'ye bakacaksınız. 2500. Yani elektrik buna geliyordu. Buradan bunlara dağılıyordu. Bunlar süzme saatlerimiz. Şimdi bu ayda Şubat ayı.
Şubat'ın kaçında okuduğunuzun pek önemi yok. Şimdi bu arkadaşımız daire 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Daire 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Şimdi daire 1. Hemen buraya yazıyoruz. Daire 1. Bugünkü Şubat ayındaki kilovatı 550. Çıkaralım. Ocak'ta ne kadarmış? 512. 512 eşittir. Hemen çıkaralım. 550 eksi 512 eşittir 38 kilowatt daire 1 kullanmış. Daire 2'ye gelelim. Daire 2 150 Şubat ayında eksi Ocak ayında 128'miş. 128. 150 yanlış oldu. 150 eksi herhalde budur. Eksi 128. Numaralar silinmiş. 150 150 yapalım bir saniye. 150 eksi 128. 22. 22 kW'da daire 2 kullanmış. Daire 3'e gelelim. 130 kW'mış. Şubat ayında baktığımızda çıkarmamız gereken 122 Ocak ayında. 122'yi çıkarıyoruz. 8 kW. Gelelim daire 4'e. Daire 4. 170 kW. Okuduk şimdi. 156'ymış daha önce. 156. 14 kW'da daire, hemen hesaplayalım. 170 eksi 156. 14 kW'da daire 4 kullanmış. Gelelim daire 5'e. Bu daireleri istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Daire 5 önceden 0 kullanmış. Şimdi 10. 10 eksi 0 eşittir 10 kW kullanmış. Gelelim daire 6'ya. Daire 6. 130 kW şimdi.
Eksi 112. 112. 130 eksi 112. 18 kW'da daire 6 kullanmış. Peki bizim ana saatimiz kaç? Ana saatimiz şimdi okuduk 2500. Ana saatimiz hemen buradan gösterelim. 2500. Daha önce 2178'miş. 2178. Hemen bakalım toplamda kaç kilowatt kullanmış bu dairelerin hepsi. Ana saatten belli olur zaten. 2500 eksi 2178 eşittir 322 kilowatt elektrik kullanılmış. Peki kaç para fatura geldi ana saate? Diyelim ana saate gelmesi gereken fatura 322 çarpı 3 liradan gelse 966 lira. 966 TL fatura geldi. Tamam mı? Ana saate 966 TL fatura geldi. 966'yı 322'ye böleceğiz ve 1 kW ne kadar yaptığını bulacağız. Bölü 322 eşittir 3 TL. Bakın burada göstereyim. 966 şöyle bölü 322 kW olduğu için 3 TL çıkar. 3 TL 1 kW elektriğin parası. 1 kW elektrik 3 TL. Şimdi hangi daire ne kadar ödeyecek? Onu nasıl bulacağız? Tabii ki şu şekilde daire 1 38 kW kullanmış. Hemen 38'de çarpı 3 diyoruz. Eşittir 114. 114 TL daire 1. 22 kW kullanan daire 2. 22 çarpı 3 eşittir 66 TL daire 3. 8 kW daire 3. Hemen çarpalım 8'de 3'ü. 24 TL daire 3. 14 kW daire 4. 14 çarpı 3 42 TL. 10 kW daire 5. 10 çarpı 3 30 TL daire 5.
18 kW 18 çarpı 3 eşittir 54. 54 de daire 6. Her daire ne kadar kullanmış onu bulduk. Ne kadar ödeyecek onu bulduk. Şimdi 322 kW kullanılmış, 966 TL elektrik faturası gelmiş. Önce 1 kW kaç TL onu buluyoruz. Daha sonra kullanılan kW'la çarpıyoruz. Bu toplanan toplam tam net rakamı vermesi için hiç elektrik kaybı, dışarıda bahçe aydınlatması, merdiven boşluğundaki aydınlatma olmaması gerekir. Arada boşluk çıkarsa onlar da aralarda, bahçelerde, havuzlarda kullanılan elektriktir. Bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.